Sevgili vatandaşlarım, sevgili izleyiciler, sevgili izleyiciler diyorum çünkü size şu an TRT ekranlarından sesleniyorum.
Pardon.
Evet, bize yer vermeyen, bizi karartan, bizim vergilerimizle yayın yapan ama bize yer vermeyen TRT ekranlarından sesimizi duyurmaya çalışıyoruz. RTÜK kanununu hiçe sayan, TRT kanununu hiçe sayan, TRT'yi keyfi bir şekilde yöneten, sabah akşam Cumhurbaşkanı adayı Recep Tayyip Erdoğan'ı gösterdiği halde Cumhurbaşkanı adayı Sinan Oğan'ı göstermeyen TRT ekranlarında şimdi seçim çalışmalarımı anlatacağım. Buradan sesleniyorum. TRT'nin sayın yöneticileri, siz orada sadece yöneticisiniz. Siz Recep Tayyip Erdoğan'ın adamı değilsiniz. Siz Recep Tayyip Erdoğan'ın memuru değilsiniz. Siz Türk milletinin vergileriyle o koltukta oturan devletin memurusunuz. Herkese eşit davranmak zorundasınız. Sinan Oğan'ı tek bir gün ekranınızda göstermediniz. Sinan Oğan'ın hiçbir çalışmasına ekranlarınızda yer vermediniz. Sizi kınıyorum. Mecbur kaldım ki zorla TRT ekranlarından çıkmaya. Ben bunu yapmayı istemezdim. Ben de medeni bir ülkenin medeni bir cumhurbaşkanı adayı olarak sizin ekranlarınızda, pardon sizin değil, bizim ekranlarımızda, halkımızın ekranlarında halkımız bizi de duysun isterdik. Sabah akşam 7/24 bütün kanallarınız Recep Tayyip Erdoğan'a kiralanmış gibi, Recep Tayyip Erdoğan'ın babasının malı gibi tepe tepe kullanıyorsunuz. TRT, biz buradayız. Sayın Genel Müdür, biz buradayız. Bugün itibarıyla eğer fazla istemiyorum, özgür ve eşit bir şekilde bize yayınlarınızda yer vermezseniz, muhabirleriniz bizim çalışmaları takip etmezse söz veriyorum, her gün gelip buradan yayın yapacağım, her gün.